Çekiyor. Başla.
İki dağın arasında kalmışam. İki dağın arasında kalmışam. Bülbül gibi daldan dala konmuşam leley konmuşam oy. Bülbül gibi daldan dala konmuşam ey ey konmuşam ey. Ne gün görmüş ne de murat almışam. Ana beni bir zalıma verdiler oy oy, verdiler oy.
Of.
Verdiler de günahıma girdiler oy oy, girdiler oy. Sevmesi yok, öpmesi yok, konuşak. Ana beni bir soysuza verdiler oy oy, verdiler oy. Verdiler de günahıma girdiler annem, girdiler ey.